Herkese selamlar. Evet, sonunda o beklenen videoya geldik. Kuşlarımızın sezon açılışı ve dişilerin erkeklerin yanına atılması. Öncelikle şunu söylemeliyim ki ben de gerçekten çok heyecanlıyım ve sezon tekrardan başlıyor. Ayrıca mutluyum. Bununla beraber her şeye geçtim. İlk defa üretimhanemde 50 takım civarında bir kuşu eşe atacağım. Yani zaten benim 33 takım sabit. Şuradan görmüş olduğunuz şuraya kadar beyaz yuvalıklarda olan kuşlarımın hepsi benim sabit standart satılmayacak takımlarım. Sezon içerisinde üretilecek takımlarım. Bunlarla beraber ekstra olan diğer geri kalan kuşlarım da 3 takımı haricinde verilebilecek kuşlar olarak ayarladım. Normalde hiçbir sezonumda bu şekilde bir üretim yapmamıştım açıkçası. Ve şu anda 33 takıma ek 4, 6 da öyle 10, 14 tane falan takım var. Zaten şöyle söyleyeyim, ekstra takımlar da var. Yani bir 14-15 tane takımda 33 üzerine neredeyse 50 takım civarında bir kuş çıkıyor. 47-48 takım. Tabii benim arka tarafta olan kuşlar da var. Mesela şu arka taraftaki kafesime koyduğum tekleme kuşlarım da var. Orada da eş olan yavrudan takımlar var. 3-4 takım kadar. Tabii 50 takımdan daha fazlası var ama benim eşleyeceğim ortalama 47-48 takıma falan tekabül ediyor. Şimdi gelelim kuşlarımıza. Ben bu sezon Rainbow sayısını arttırıp yine aynı şekilde çek sayısını da arttırarak sultanları da sabit tutarak devam ediyorum. Çek takımlarımda satılacak kuş daha fazla olduğu için kendime ayırdığım yine 3 tane sabit tek renk kuşlar var. 2 takım bulutun soyundan var. Bir takım da resesif olarak kendime ayırdığım kuşlarım mevcut. Geri kalan 21 takımdan 6 takımı Çekoslovaklara girerken 15 takımı da Rainbow olarak devam edecek. Tabi bunların yanı sıra satılacaklardan da yine 4, bir de orada var 5 takımda ekstradan da Rainbow'um var. Kendi takımlarımdan satılacak yok. Sadece dediğim gibi bu alt kafeslerden verilecek olanlar mevcut. İsteyenler olduğu takdirde. Alttaki kafeslerden verilmeyecek olanlarsa 2 tane yine bulutun soyu, bir tane de şurada benim kendime ayırdığım bir lutino takımım olacak. Bununla beraber bir albino lutino eşlemesi de yavrudan çıkartmış bulunuyorum. Bir 4-5 takımda dediğim gibi yavrulardan çıkar yani rahat bir şekilde. Şimdi gelelim kuşlarımıza. Sultanlarda yine sabit 12 takım. Ancak bazı ölümler yaşadığımız için şu anda eşlemelerini de ona göre ayarlayacağız. Eşlemeyi topluca yapacağım. Yani size öyle tek tek görmeyeceksiniz. Topluca attığımda hepsini teker teker göstereceğim ama her birini tek tek atarken göstermeyeceğim. Çünkü çok uzun bir vakit alır. Gereksiz yorucu bir süreç. Şimdi isterseniz ben kuşları bir eşleyeyim. Daha sonrasında sizlere detaylıca gösterelim. Evet, bütün kuşlarımızı sonunda eşledik. Allah'a şükür. Vallahi zor bitti. Çünkü bayağı bir kuş var dediğim gibi. Şu an hepsi eşlerine çok şükür ki kavuştu. Sadece şunların eşlerini galiba yanlış eşledim ama geri değiştireceğim. Küçük olana büyüğü, büyük olana küçüğü attım ama şu anda da fena değiller hani araları. Benim bir evet çiftleşme başladı, bakın görüyorsunuz. Rainbow'larda da var da şu an tam yakalayamadım onları. Bunları atarken Çiftleştiler. Gördüğünüz gibi yani kuşlar makine gibi maşallahları var. Şu alttakiler de yüksek ihtimalle çiftleşecekler. Şimdi ben hepsini sizlere tek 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 tanıtacağım. Belki bakarsanız tanıtırken denk gelir de çiftleşmeyi yakalarız. Daha sultanlarda çok bir hareketlilik yok ama yuva kazımları mesela bunda başladı. Bu girmeye başladı. Bir tek bunun eşi yok. Duruma göre belki bunun eşini buna verebilirim. Bunlarda zaten çiftleşme var. Onlar benim makine gibi takım. Burada var bir yuvaya girme. Burada gördüğünüz gibi girmiş. Evet, hemen anlık size gösteriyorum sultanlar. Çünkü sultanlarda çok bir şey yok. Hani benim açıkçası çok da üzerine düştüğüm bir durum yok. Bak bunlar girmiş. Standart benim kendi takımım. Bunlar girmiş mi? Yok girmemiş. Dişisi aşağıda. Şimdi gelelim muhabbetlere. Neler var neler yok. Ya az önce bir durum aklıma aldı. Onu da anlatayım. Ya şu manyak dişiyle buranın dişisi şu yerdeki şeyin altında kalmışlar, kabın. Bu arada o listeler de benim eşleme listelerim. Size geçen videolarımda göstermiştim. Hangi kuş hangisiyle eş diye. Az önce baktım hani kuşlar yok. Lan dedim kapıyı açtım az bir şey. Hani o arada mı kaçtılar falan diye düşündüm. Çok şükür ki kutunun altındalarmış. Şimdi gelelim bakalım tanıtımlarla neler var neler yok. Bakın burada iki tane çok güzel kuşum var. Yalnız kuşların bir kısmı tüyde. Ben de bunun farkında olarak zaten eşe attım. Hem hızlıca çıksınlar diye hem de süreci dediğim gibi birazcık hızlandırmak adına dinlenme sürelerini, yani sezon ortasındaki dinlenme sürelerini arttırmayı hedefliyorum bu şekilde. Burada Violet kızım ve oğlum var. Şimdi bunlar 25 bilezik. Daha henüz yavrusu alınmamış. Galiba erkekten aldım da dişiden almadım diye hatırlıyorum. Bilmiyorum, belki de almışımdır. Geçen sezondan 25 bilezik olduğu için bunları tam hatırlayamıyorum. Ama bunlar bu sezon benim ümit veren takımlarımdan olacaklar nasip olursa. Burada bir takımım var. Bu oğlum sürekli dişinin üzerine gidiyor. Hatta dişinin defalarca kez kuyruk kaldırdığını gördüm. Dişiden de erkekten de yavru aldım. Tecrübeli kuşlar. Erkek 24, dişi de bakayım 24 bilezik. İkisi de adıma bilezik. Erkeğin kanadı incilmişti hatırlarsanız. Sırt desenleri çok güzel olan bir kuşum vardı. Erkek işte o kuş. Burada bir takımım var. Bunlar da dişinin tecrübeli olduğu bir takım. Erkek burada tecrübesiz 25 bilezik. Sezon sonunda çıkan gelen yavrulardan ancak yetişkin oldu zaten. Ama dişi sezonun başında olan yavrulardan olduğu için haliyle tecrübeli bir kuş. Eşe attığım gibi 8 tane yavru verip bakmıştı hatırlarsanız. Bu sezonda onunla devam ediyoruz. Burada benim ısırganla nerede o oğlum var. Bunlar da yine kendilerini belli ediyorlar ama şu anda gösteremiyorum pek fazla.
Evet. Şu an ben gösteremiyorum ama şeyden kaynaklı, evet, odaklanmıyor. Çok güzel. Evet. Şöyle göstereyim. Renkleri en azından. Erkek koyu violet yeşil geçişli. Dişi de turkuaz. Bunlar da temiz kanat yine takımım. Erkeğin rengi gerçekten muazzam. 25 bilezik kendi yavrularımdan. Yani neredeyse lekelerin çoğunu sildik kuşlarda. Darısı diğerlerinin başına inşallah. Dişi de yine turkuaz mavi ağırlıklı yeşil geçişli. Başka bir dişim. Burada da yine erkeğin renk tonlarının daha temiz kanatı olduğunu görebiliriz. Burada dişi de şöyle bir durum vardı. 20 kaç bilezik? 25 bilezik dişi. Şimdi benim sezon ortasında bir dişi açığım ortaya çıkmıştı. O açığı da bazı dişileri, yani vereceğim dişileri kendime ayırmakla maalesef kapatmak durumunda kaldım. Renkleri silemememin sebebi bu. Ama problem yok. Yine altından aynı renklerde, aynı tonlarda temiz kanatlar alacağım. Hani o yüzden içim rahat, bakayım var mı bir şeyler. Şöyle bir dönelim. O tek kalan çıldırdı bu arada. <laughs> Ya ben aslında tam net, bir tane erkek öldü. Erkek ölmeseydi o boşta kalmıyordu. Bir tane albin erkek ölünce benim o emektara onun dişisini atıp şey yaptık. Tabii normal. Şu anda bu normal. Bu açığın olması. Gelelim bu taraflara. Neler var neler yok. Rainbow'lardan devam. Bir tüylü takımımda erkek bayağı tüyde. Dişi biraz daha en azından ona göre tüyde sayılmaz. Ama o da giriyor. Erkek 24, dişi de 24 bilezik. Benim yavrusunu aldığım kuşlar. Güveniyorum bu takımıma da. Burada da yine 24 ve 25 bilezikli. Dişisi 24, erkeği 25 bilezik takımlarımdan. Erkekten yavru aldım. Geçen sezonun yavrularından. Sezon başında almıştım bu yavruyu. Dişi ise zaten 24 bilezikli tecrübeli kuşlarımdan. Burada bir dişim var. Ya dişinin maalesef bu şeyden altında kalan dişilerden bu. Az önce gösterdiğim kutunun altında kalanlardan. Kanadı ufaktan tüyü geri dönmüş. Onu düzeltmem lazım. Erkek benim nerede o? Yok, burada mıydı? Bak. Erkek buradaki yeşil kızlarımın babası. Görüyorsunuz şu arkadaki iki tane yeşil kızımı onların babası. Annesi de galiba yine buydu ya. Öyle hatırlıyorum. Başka dişi de olabilir. Bir listeye bakmam lazım ama bunların uyumunu beğeniyorum. Hatırlarsanız bir sezon doğru düzgün dişi ayarlayamamıştık ona. Buradaki takımımın da bakayım bilezikleri neymiş? 24 bilezikli bir takım. Bunların da renkleri oldukça koyu ve güzel. Sağlam da yavrular veriyorlar. Yine buradakiler de benim emektarlardan. Bunların ikisi de 23 bilezik. Ve gerçekten çok sağlam kuşlar olduğunu söyleyebilirim. Yani 23 bilezik olmalarına rağmen şu an halen daha cayır cayırlar. Hani o konuda kuşlarıma güveniyorum. Evet, gelelim buraya. Bakın burası benim en çok beğendiğim takımlarımdan biri oldu. Şu erkek benim sezon sonunda çok büyük ümitlerle kendime ayırdığım bir kuştu.
Dişi de yine temiz kanat olarak kendime ayırdığım kuşlardan. Bakarsanız ikisinin de üzerinde hafif gri geçişler var. Şu anda bunların ikisi benim için gerçekten beklentisi yüksek olan takımlardan diyebilirim. Sebebi şu, erkeği zaten renginden kaynaklı. Yani hani kendime net bir şekilde daha yeni yeni tüyleri çıkmaya başlamışken dedim, bu bende kalacak diye. Hani o beklentiyle ayırdığım bir kuştu. Çok şükür eşe atmak da nasip oldu. Evet, bakalım neler var. Şimdi tekrardan bir dönelim sultanlara. Öten bu bu arada. Benim oğlan. Şunlarda bir ufaktan çiftleşme şeyleri var. Erkeği görüyorsunuz yine çıldırdı. Bunlar zaten çiftleşme devam. Çiftleşiyorlar. Bunlar da bir arkam dönükken bilmiyorum çiftleştiler mi ama bayağı bir niyetliler o konuda. Bunlar bir sessiz kaldılar. Biliyorsunuz bunlar benim 8'de 8 veren takımım. Bilmiyorum neden. Onu çözemedim. Bakacağım ona. <laughs> Gelelim buraya. Burada da yine 24 bilezikli bir takım. Erkeğin rengi inanılmaz güzel. Çok güzel temiz kanat maşallah var. Dişi de hafif gri geçişli bir violet. Yani bunlardan da yine beklentim yüksek yavru konusunda. Yani bu seneki takımların özellikle şu 33 takımın 15 takım rainbow demişim var. Onlardan inanılmaz ümitliyim. Bakalım nasip kısmet neler göreceğiz. Yine bunlar da benim temiz kanat takımım. Dişiyi mavi, erkeği de yeşil geçişli bir violet olarak istedim. Şöyle göstereyim. Yani şu anda ufak bir anlaşmazlık var ama o çözülür. Burada maalesef dişim tüyde olduğu için çok fazla erkeğe yüz vermiyor. Yine erkek ufak ufak tüye girecek gibi duruyor. Erkek dişi de yine 23 bilezikli benim emektarlardan. Yine 23 bilezik, pardon özür dilerim, şunlar da 23 bilezik bunlar var. Bir de bunlar var. İki takım kendime emektar bıraktım. Evet, bakalım gelelim bir üst taraflara. Burada da benim geçen seneden gelen albino takımım, albino DF. Biliyorsunuz bende tek renklerin hepsi DF'dir. Bu da lutino DF'ler. Bunların da yavrularını şöyle ayırdım bu kafeste. Onları da göstereceğim. Bunlar da şu anda gayet iyi durumdalar çok şükür. Burada dişimin erkeği ölmüştü. Ben de ona kendi yavrularından bir tane erkek ayırdım. Erkek şu anda ikinci tüyünde oldukça güzel bir forma giriyor. Yani yavruyken bu kadar olacağını beklemezdim de şu an memnunum erkeğin durumundan. İnşallah ilerleyen günlerde daha da kendini belli eder. Annesi biraz daha iri kalıyor tabii yavruya göre ama bu şeyden kaynaklı. Babanın kalıbı anneye göre bir tık daha küçüktü. Yavrusu da ona göre biraz ufak kaldı. Ama problem yok. Yine çıkacak yavrularda bu durum eşitlenir. Ve benim uzun süredir isteyip de <laughs> oluşturamadığım ve seneler öncesinde halen de galerimde fotoğrafı bulunan o resesif takımlardan biri. Dişi az önce kutunun altında kaldığı için birazcık sersemledi, bir de tüyde.
Valla bir 15-20 dakika falan dişiyi aramışımdır herhalde kuşları eşledikten sonra. Bayağı zorladı beni ama çok şükür buldum. Ulan dedim tam eşleyeceğim güne mi kaçtı falan diye düşündüm de çok şükür kaçmamış. Şu an halsizliği ondan kaynaklı. Ama problem yok. Şöyle dışkılarını göstereyim. Yani 10 numara 5 yıldız dışkıları, onu söyleyebilirim kuşlar için. Yine burada da bir takımın benim tecrübeli, çok canım sıkılırsa kuşlarda bir takım daha belki hani alttan gelenlerden bu erkeğe eş yapıp bu dişiyi de başka bir erkeğe de vurabilirim. Farklılık olsun diye. Ama şu an için öyle bir durum çok şükür söz konusu değil. Bunlar da güzel yavrular verip sağlam bakıcılık yapıyorlar. Ve dişi erkekten daha da kızgın durumda. Ve size çok garip bir şey daha söyleyeyim. Dişi 22 bilezik. Yani kuşlarda öyle yaşa çok fazla, evet yaşa takılmalıyız ama çok fazla değil. Mesela bu dişinin 22 bilezik olduğuna kim inanır? Ve Allah nazarlardan saklasın kaç kuruşta da yavru verdi. Yani biraz şeye bakmak lazım. Kuşun kondisyonuna, bakımına bakmak lazım. Burada da erkeğin dişisini biraz zorluyor biliyorsunuz. Geçen sezon yağlıydı. Bu sezon çok güzel yağını erittik. Şimdi bakalım belki bize güzel yavrular verir. Bu dişi de yine yaşı var. Ya 22'liydi ya 23'lüydü. Bunu da ben Rabia'dan getirttirdim o arkadaşımdan. Biliyorsunuz o benden düzenli olarak <laughs> kuş çalıyor. Ben bunu istiyorum diyor. <laughs> Annesiyle beraber gelip bende kuşları çalıyorlar. Şimdi gelelim buraya. Bunlar benim kendi yavrularım. Dişi bakın anne babadan ikisi de iri olmasına rağmen dişi biraz daha erkeğe göre iri çıktı ama problem yok. Yani yavrularında bu durum biraz daha eşitlenir gibi duruyor. Şu an için tabii bunlarla bir deneme yanılma yapacağız. Kuşlar ortalama 5 aylık. Burada bir tecrübeli rainbow takımım var. Ha, bu arada şunu söyleyeyim, bu takımı vermeyeceğim ama mesela bu takım verilebilir. İsteyen hani ben bekleyeyim takım işte yumurtlasın yavru versin o şekilde komple alayım ekipmanıyla diyebilir. İsteyen sadece şu anda takımı alabilir ya da eğer ki altı dolu olarak almak istiyorsa komple kafesiyle ekipmanıyla alabilir. Ya da altı boşken de ekipmanı da alabilirsiniz. Yani bu tamamen size kalmış. Yine bana lütfen WhatsApp'tan yazın ki ya da arayın, ona göre detayları görüşürüz. 18 yaş altına da kuş vermiyorum, onu da söyleyeyim. Anne baba onayı olmadan 18 yaş altına da kuş vermiyorum. Bunu bayağı bir söyledik ama yine hatırlatalım. Şimdi burada bir takımım var. Erkeğim maalesef suya girdi ama çok güzel anlaşıyorlar. Araları oldukça iyi. Şimdi bakalım, tüneklerin bazılarını yukarıya attım. Bazılarını normal düz attım. Göreceğiz. Kendilerini belli ediyorlar ufaktan. Yine bu takımda verilebilecek takımlarım arasında diyebilirim. Burada bir takımım var. Bunlar benim salmada eş olan kuşlarım. Erkek bileziksiz ama dişi bana ait. Bilezikli bir kuş. Erkeğin eşi ölmüştü. Şimdi bunlara eş yaptım. Dişi ufaktan yuvaya gidiyor. Yani ben zaten diyorum her zaman. Üretimhane evet sesli bir ortam ama üremeyecek kuş hiçbir yerde üremez. Kendini belli edecek kuş da her yerde belli ediyor. Biraz kuşlara süre verip zaman tanımak lazım. Şimdi hani evet sesli ortamda biraz daha bu iş kolaydır ama sessiz ortamda da üreten üretiyor. Onu da söyleyebilirim. Şimdi bu iki takım da yine bana kalacaklardan.
Bunlar bulutlu soyları olduğu için kendime bırakıyorum bu arada. Yanlış anlaşılma olmasın. Bu arada şunu da belirteyim. Şu anda burada görmüş olduğunuz bu beyaz olan dişi de yine bulutlu soyundan tek lekeli gelen dişim. Hani o yüzden güzel bir mutasyon bir denemek istiyorum. O nedenle şu anda kendime ayırdım bu takımı da. Evet, gelelim bu Rainbow tayfaya. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Buradaki kuşların hepsinden öncelikle yavru alındı. Bunları şu anda burada hani tutuyorum. Bakarsınız yavru verirler, problem yok. Yavru verseler de gidecekler, yavru vermeseler de gidecekler. Her türlü ben dediğim gibi bu takımları ayrı şekilde tutacağım. Yani şu anda zaten kafes olarak 3 tane boşta kafesim kaldı, 60'lık. Onları şu anda boşta bekletiyorum. Yani ayırsam kuş ayırırım içine ama şu an bunu istemiyorum açıkçası. Bakın zaten ufaktan kendilerini belli etmeye başladılar. Şöyle yakından da göstereyim. Yine evet, ikili kaçmasa. Bunlar da bu şekildeler. Şimdi gelelim buraya. Buradakiler biliyorsunuz benim normalde de geçen sezon ürettiğim kuşlar. Bunlardan 3 kuluçka yavru almıştım. Bu dişi kendi kuluçkada sevdiren dişim. Ama tabii şu anda asabi mi değil mi bilmiyorum. Yine bu kuşları da yumurtlasın yumurtlamasın komple vereceğim hayvanlar. Bunlardan yavru aldım ama bunlar böyle bir durgun kaldılar. Yüksek ihtimalle şu erkeğin kafasını görüyorsunuz, tüye giriyor. Ondan kaynaklı. Yine yaklaşıyor falan ama çiftleşme görmedim ama şu anda yüksek ihtimalle bunlar tüy sonrası çiftleşeceklerdir. Hani isteyen bekleyebilir, isteyen hemen alabilir ya da ne bileyim yavrusunu da bekleyebilir. Hiç fark etmez. Ben dediğim gibi bunları sadece vermek için buraya koydum. Ve hani siz de en azından görerek alın diye istiyorum. Bunların zaten çiftleştiğini gördünüz. Bunlarda da yine bir çalışmalar devam ediyor. Göreceğiz bakalım. Yani dışkıların ne kadar temiz olduğunu buradan da görebilirsiniz. Bunlar gerçi çok fazla dışkı bırakmamışlar tabanda sürekli oynamaktan ama yani bu dışkılar oldukça temiz, sağlıklı kuş olduklarını gösteriyor. Bunları da detaylıca göstermek istedim. Evet, şu anda an itibariyle eşlediğimiz kuş sayısı zaten 47 veya da 48 olması lazım. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Yeni sezonumuz Allah utandırmasın. Bol bereketli, kazasız belasız bir sezon olsun. Zaten dediğim gibi sultanlarla yüksek ihtimalle son sezonumuz olacak bu. Şu anda merak ettiğim bazı takımlar var. Çünkü mesela atıyorum şunları yeni eşledim. Yani çok ümitli miyim bu takımdan? Değilim. Çünkü bu erkekle bu dişi pek uyuşamıyor. Özellikle dişi çok agresif. O nedenle dişiyi mesela değiştirip ilerleyen günlerde buraya atabilirim. Yine değiştireceğim kuşlar da olabilir. Yani örneğin şu albinoların eşlerini değiştirebilirim. Ya da ne bileyim bir tane lutinoya giderim, bunu atarım.
değişiklik yaparım gibime geliyor. Bir albino lutino eşlemesi de gelebilir. Bu tamamen şeyle alakalı, kuşların genel durumlarıyla alakalı. Mesela bakın Madi girmiş, bir şey de sokmuş yuvaya. Bunlar girdi, bunlar girdi. Mesela bunlarda bir hareket yok. Normalde olması gerekir. Bakalım zamanla göreceğiz neler var neler yok. Bir tane kuş vardı yalnız, onu bulamadım ya. Benim bir tane abimden gelen bir kuş vardı. O bu muydu? Yoksa bakayım. Yok, bu da değil. Ya bir tane o kuş vardı, onu bulamadım ya. Onu karıştırdım yüksek ihtimalle. Onu bu zannediyorum ama olmaya da bilir. Bakalım zamanla bulurum ben onu bir şekilde. Şimdi bugünlük bizden bu kadar. Umarım yakında dolu yavrularımızı da sizlere yuvalıklarımızda gösteririz. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle de ufak ufak da gösteriyorum bir yandan geçerken. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.